Herkese yeni bir videodan selam olsun arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. on gibi kalktım. Şöyle yalandan bir kahvaltı yaptım. Hiç ev işi falan yapmadım. Dün yapmıştım. Aysun'la konuştuk. Ablam aradı. Elif'le ses attık. Tuğba'yla ses attık. Şimdi yazanlar var. Onlara döneceğim. Ispanak vardı. Geçen haftadan onları kestim. Birkaç suda beklettim. Böyle kesmeden de yıkadım. Gitmeden süzeceğim. Tekrar suya koyacağım. Çorba yapacağım. Allah nasip ederse ıspanak çorbası. Evde iş yapmayacağım. Dün yapmıştım. Böyle her taraf derli toplu. El yıkama yerleri falan temiz. Havamız böyle. Ablam çarşıya gidelim Yeşo dedi. Ben de tamam dedim. Böyle bol stresli, aşırı panik bir akşam geçirdim. Birazdan anlatacağım. Kızımla beraber geçirdik yani. Neyse bakalım. Şimdi üstümü giyeyim. Çıkmadan inşallah sizlerle böyle ufak konuşuruz. Günümüz başladı. Saatlerimiz de bu arada bir oldu. Aslında çorbayı yapıp gidecektim ama ablam ikide çıkalım dedi. Ben de tamam dedim. Gelince yaparım. Nereye gideceğiz de bilmiyorum. Şöyle bir dolaşırız. Ablamın da havası değişir. Çünkü bayağı bir sıkıldı, bunaldı. Öyle işte arkadaşlarım, hepimiz için hayırlı ve güzel bir gün olsun inşallah. Evet, ben geldim arkadaşlar. Üstüme, saçıma, başıma çeki düzen verdim. Ellerime krem falan sürdüm. Az önce Bitlis'ten Elif canımı aradı. Buradan öpüyorum canım Elifciğimi. Zaten telefon trafiğim çok yoğundu. Elif'le konuştuk. Elif'i takip edenler var aranızda. Bir ara vermişti ama şimdi tekrar vlog çekmeye başladı. Onlar da Bitlis'te bu sene tayinciler. İnşallah gönüllerinden geçen yer olsun. E, şimdi kısacık dün akşamdan beri neler oldu anlatayım size. Böyle bunu da giydim de bir sıcak bastı. E, dün akşam eşimle altıda konuşmuştuk. Ben böyle iki senedir araba kullanıyorum ama hala arabayı park ettiğimde böyle iki arabanın arasına Barış'a resim atarım. İşte nasıl olmuş şöyle böyle. Akşam da konuştuk altıda. Sonra ilerleyen saatlerde görüntülü konuşuyoruz hani. Neyse görüntülü aradım. Videoyu kapattıktan sonra baktım eşime ulaşamadım. Dedim herhalde ya görevde ya işi var. Bazen gelen falan oluyor böyle akşam karakola. Bana döner diye düşündüm. Baktım bir saat geçti. Dönmedi. Normal telefondan aradım. Ulaşılamıyor. İster istemez bir evhamlandım. Yaren'e sordum. O da demesin mi? Ee, anne babamla en son dörtte konuştum. Ben kendi konuştuğumu unuttum eşimle. Eyvah dedim, hani hayatta yapmaz. Benim eşim o kadar sık arar ki ablam bile bazen hani güler, ne kadar çok arıyor Barış falan, takılırız böyle. Ulaşamıyoruz eşime. Karakola aradık. Çalıyor, açılmıyor. O zaman dedim eyvah bir şey oldu. Ya dedim karakol basıldı ya da yolda kalanlar oluyor böyle kardan dolayı onları kurtarmaya gidiyorlar. Geçenlerde çok üşümüşler, zor gelmişler. Ya dedim öyle bir şey oldu ya Barış'a bir şey oldu. Telefon ondan açılmıyor. Ay neler kurdum. Yaren de demiş bulundum. Yaren bir taraftan ağlıyor. Ablama hiç kimseye haber vermedim. Ablam sabah kızdı bana. En azından yanına gelirdik dedi. Dedim hani sonradan haber aldım ama dedim o an sizi aramak falan aklıma bile gelmedi. Evet haber almasaydım zaten sabahı sabah ederdim.
Aklıma Ağrı'daki devrelerimiz geldi. Biz onlarla e, tanıştık, evlerine davet ettiler bizi. Beraber buluştuk falan, her sefer buluşuyoruz. Allah razı olsun, çok iyi insanlar. Eşimin de sevdiği bir devresi. Hemen yazdım. Saat de on bir, on biri geçmişti hatta. Eşi de çalışıyor. Dedim kusura bakmayın bu saatte rahatsız ediyorum ama çok çaresiz kaldım. Ben eşime ulaşamıyorum. İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Karakolu da aradım. Ben karakolu normal şartlarda asla aramam. Ama dedim yok, çalıyor çalıyor açan yok. Sakin ol dedi arkadaş. E, muhakkak dedi göreve gitmişlerdir. Dedim hani eşinin ulaşma şeyi varsa bana dedim haber verirseniz sen bekle dediler. Yarım saat geçti, yazan yok. Allah'ım içim içime sığmıyor. Anlatamam size o paniği. E bir de daha önce yaşamadık böyle bir şey. Burada yaşamadık en azından. Daha öncelerde yaşadık ama yarım saat sonra yazdılar. İç hatlardan ulaşmış eşi, Allah bin kere razı olsun. E, Barış iyi, merak etme dediler. Sesini ben de duydum dedi arkadaş. Ondan sonra bir oh dedim, hatlar gitmiş. Biz de dün ablamla böyle Ağrı'daki hani karı falan konuştuk ama benim aklımın köşesine gelmedi böyle kardan hani elektrik gidecek, hatlar gidecek. E ister istemez kötü senaryo kuruyorsunuz arkadaşlar. Hani daha önce de böyle görevlere çok yolladık, çok yüreğimiz ağzımızda bekledik. Beni asker eşi olan arkadaşlarım çok iyi anlarlar. Asker eşi olmak, asker olmak tabii ki çok güzel, çok kutsal. Evlerimizde rahat oturabiliyorsak, rahat yatabiliyorsak bu askerimiz, polisimiz ve güvenlik güçlerimiz sayesinde. Ama gerçekten zor, çok zor. Asker eşi olmak da zor. Zor yani. Beni anlayanlar anlarlar. Neyse sonra e, rahatladım tabii ki, eşime ulaşıldı bir şekilde. E, bugün yine kalkınca aradım. Yok. Ablam duydu, Elif'e söyledim, işte duyanlar aradı zaten. Merak etme dediler, hani iyiymiş falan. Ablam da dedi ki hatta akşam bir sıkıntı basmıştı. Demek ki bu bana malum oldu falan. Kızdı niye haber vermedin diye. Bir baktım eşimi sabah aradım, ulaşılamıyor. Birkaç kere daha aradım tabii belki gelmiştir diye. Saat on iki idi, bir baktım eşim beni arıyor. Ay o kadar mutlu oldum ki sesini duydum böyle. Ağrı'ya gitmiş, hat hala yokmuş ama merkezdeyim, alayda işlerim var, seni arayacağım dedi. Ya her şeyi düşünüyorsunuz o an. Karakol mu basıldı? Araç kurtarmaya gittiler, karda mahsur mu kaldılar? Ne bileyim yani hiç böyle hat gideceğini düşünemedim ama her şeyi düşündüm. Kötü olan her şeyi düşündüm. Ya da dedim Barış'a bir şey oldu bana haber vermiyorlar diye de düşündüm. Neyse kısa çaplı bir panik. Yaren'e dediğime pişman oldum. Yaren çok ağladı. En son eşime ulaştık. Hala daha beni aramadı ama yoğun galiba. Ablam hemen aramış falan. Merak etmeyin iyiyim demiş. Allah canlarını sağ etsin. Bazen diyorlar ya askeriye hani rahatsınız, maaşınız iyi, orada evleriniz var, tatilleriniz uygun. Evet, e, haklısınız ama çok zor. O para nelerlikle kazanılıyor bir Allah bir biz biliyoruz gerçekten hani. Keşke böyle ne bileyim yaşadığımız her şeyi anlatabilsem.
Çok güzel günler yaşadık, çok zor günler yaşadık, her zaman söylüyorum. Evet, anı olarak kaldı ama çok böyle yüreğimiz ağzımızda günlerde yaşadık yani. Öyle kısacası işte arkadaşlar, çok da konuştum. Şimdi ablamla buluşacağız dediğim gibi, çarşıya gideceğiz. Hava da güzel. Bunun üzerine yelek giyeceğim. Allah'ıma şükürler olsun, eşimden haber aldım. Daha iyiyim yani. Bin şükür. Ama hat ne zaman gelir bilmiyorum. Şimdi Ağrı'dayken birkaç kere beni arar ama gidince yine bir iki gün mü sürer? İnşallah kısa zamanda hallolur. Öyle arkadaşlarım ya vallahi. Allah canlarını sağ etsin. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Bütün askerimizin, bütün polisimizin, bütün güvenlik güçlerimizin iyi ki varlar. Hakları ödenmez vallahi. Ben bu işin içindeyim. Gerçekten hani birebir görüyorum böyle. Çok zor. Çok çok zor. Neyse bakalım şimdi çıkalım, hava güzel. Ablamla nerelere gideriz ben de bilmiyorum. Eğer haber alamasaydım bugün video falan zaten asla çekemezdim herhalde o moral bozukluğuyla. Şimdi iyiyim hamdolsun. Allah'ımıza şükürler olsun. Evet, biz ilk sahile geldik. Aslında ablam Aksu'ya gidelim dedi. Şöyle kaşarlı poğaça aldık. Ablam da burada. Ben de üstümü çıkardım. Bu da normal mi bilmiyoruz da hava bayağı bir sıcak yalnız.
Sıcak ya. Merhabalar. Kaç gün oldu Yeşim? Tam on bir gün üzerine çarşıya indim.
on bir mi?
Artık hasta modundan çıkmak istiyorum. Halim yok ama olsun. Hava dedim güzelmiş. Hemen de tembih ediyor. Dikkat et.
He, aynen.
Çarparlar.
Aynen.
Dikkat et. Kalabalığa girmeyin fazla.
<laughs>
Bir şey olmaz ki.
Çay ılık mı bana mı öyle geldi?
Evet, bana da, ben diyecektim sana da.
Değil mi?
Hmm.
Bunlar da şaşırdı. Öyle burada biraz oturalım. Çarşı tarafına geçeriz sonra arkadaşlar.
Çok kalabalık değil mi?
Evet. Hava güzel abla. Bizim indiğimiz gibi herkes iniyor.
Yaz gibi ama bu hava hastalık havası aslında, biliyor musun?
Yapacak yok.
Normal değil.
Değil tabii bu zamanda. Kuşlar yine.
Çiçekler açar böyle havada.
Tabii yanacak o zaman işte.
Ben
Size ne demiştim? Ablamla en yakın zamanda Aksu'ya gelelim demiştim. Çayımızı içtik. Bugün böyle birer bardak içtik. Şimdi ablam şu tabaklara bakıyor. Aynen. Çok eğilme.
Değil mi?
Bunu beğendi o gün, ben resim atmıştım. Bu kadar küçük bekliyor muydun peki?
Ben kase sandım ama
Yok, kase değil.
bunun tabakları yok değil mi burada?
Aa, bende var. Sen bana aldın o zaman, kendini almadın. Ama o adam da daha gelmiyor. Şunları ablam sanki çok beğenmedi.
Hayır.
Şey var gibi.
Bir şey bakmak lazım ona.
Hani detaylı ama şunlar çıkıyor bak.
Hı.
Sadece kenarlarında kırık olmaması gerekiyor. Keramika ya.
Bu iyi. O taraftakiler daha bozuktu.
Şu çok ufak.
Okey.
Diğer Aksu'ya da gittik de çekmedik sizi.
Bunu.
Sen gri diyordun. Gri mi siyah mı? Bak bunda var. Bak abla görüyor musun?
Hmm.
Hangi kolunda, öbür kolunda mı?
Oğlum onu uzatamam ki.
Şu mesela çıkıyor mu ki?
Başka ver.
Burada mı? Dur dur. Şöyle ayırdık. Ben siyahları, ablam şunları ama ben kararsız kaldım. Çünkü siyahlarda hep leke var. Ne var? Orada da mı var?
Hmm.
Aldık ya altı tane zaten.
Yok yani şey.
Ha yok. Hadi gel. Allah senin o dediğin şeyler burada yokmuş. Söyledim değil mi? İnternet sayfasında görmüşsün ya. Ne güzel tabaklar ya.
Şunlar ne güzel.
Onlara baktım.
Aynen.
Kahvaltı takımları beş yüz T L. Bunlar ne biliyor musun? on dokuz parça. Seda bana getirdi ya kelebekli. Keramika'nın onlardan. Bak böyle aynı benim. Aa yok, bende şu yok mu? Onlar yok galiba. Bu daha farklı. He, benimki ondan.
Böyle.
Aynı ondan. Ama bir tane bunlarda böyle servis tabağı var. Altı tane değil.
Şöyle.
Hı hı. Arkadaki.
Hmm.
Abla o vazoları gördün mü?
Hangi oldu? Aa, ne güzeller.
Gel. O ne kuz? Benlik değil. Bunlar neymiş abla? Allah'ım ya Rabbim. Sıvı sabunluk da. Daha neler göreceğiz. Demin çekmedim size de, burada var mı? Şunların böyle çok güzelleri vardı diğer Aksu'da. Çok güzeldi ama.
Hangileri?
O şeyi diyorum, sıvı sabunluklar vardı ya. Burada yok.
Hmm.
Burada başka bir şey yok abla.
Elektrik.
Elektrikçiye gittik, oradan Japon pazarına geldik. Ablam şunlardan alıyor. Böyle aslında şey de aldı da pasta için, o biraz izli geldi. Böyle iki tane servis alıyoruz.
Sarı kaşıklarım var ya.
Aynen, şu doksan beş, bu seksenmiş. Değil mi? Yanlış anlamadım. Aa bak şunlar da gelmiş buraya. Çok da pizza yapıyorum ya. Tavada falan yapıyordum, ne güzel.
Hmm.
Şunlara bak abla. Ay.
Ne kadar hafif. Ama ne güzel.
Hmm, sosluk aynı. Şunlar da benim hoşuma gidiyor. Düşecek gibi bunlar.
Evet.
Ay yok. Bir de burayı şöyle turlayalım. Hazır çıkmışken babamı gördük. Oo kızım dışarılara çıktın mı diyor ablama. <laughs> Değil mi?
Evet. Ben dedim ki artık dedim azıcık yavaş yavaş çıkayım dedim dedi. İyi yaptım diyor.
Yani. Ablam da şey kaldı ama ha, bu hastalıktan, ameliyattan sonra huh, yapıp duruyor. <laughs> Farkında değilsin değil mi?
Şey ya, sıkışıyorum böyle sanki.
Niye?
Bilmem. Rahat.
Bence sıkışmıyor, sana öyle mi geliyor?
Öyle ama rahatlıyorum.
Allah Allah.
Hı.
Bilmem. Seninkileri gördün mü? doksan olmuş. Ama şeyde daha uygun.
Ha.
Öyle arkadaşlar, sizi de çok sıkmayayım böyle. O da güzel değil mi?
Evet, kaç liraymış?
Şu kırk beş de bu. Ama işte şey cam mı abla? Yok işte. Ya bunların zamanla çiziliyor ya. En, işte ama en iyisini de alsan çiziliyor ya.
Benimkiler de cam değil Yeşim. Hmm. Aynen, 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 aynen.
Biraz da burayı gezelim hadi bakalım biz. Sizleri de sıkmayayım. Ay şu ne güzelmiş, yüz lira.
Ne ya?
Limonata şeyi bak. Şekli güzel.
Musluğu var mı?
Yok, musluklu değil, musluklu yüz lira olmaz ki. Üstlere hiç bakmıyoruz ya.
Şunlar da bak otuz lira. Bu BİM'e mi bir yere geldi bu hafta?
Hmm. Ha, gelmiş evet.
Ee gidi.
Aa Yeşim bak.
Hmm, bak onlar güzel parlak parlak. Bir tane mi?
elli beş lira. Bak.
Oh. İkilisi elli beş.
Gerçekten.
Evet ikili bu.
Hmm, iyiymiş.
O bence daha iyi. Ben biz siyahları almadık bu arada. Ablam şimdi Heyben markete girdik. Salatalık seçiyor.
Özlemişim.
<laughs> Özlemiş garibim. Başka? Domatesin falan var mı?
Domatesi. Var. Bakayım.
Valla fiyatları gayet bence iyi pazara göre. Bu biraz. Dün pazarda kırktı. A- Allah. Önemli değil de ayağı acımadı mı acaba?
Kime?
Torbama çarptı. Ben dün anneme kırk beşten aldım. Ay abla bunlar nasıl kalın?
Ne o?
Ne alacaksın? Domates mi?
Domatesim var. Patlıcan alayım birkaç tane.
Dün böyle güzel yoktu. Anneme almadım ben. O gün karnıyarık güzeldi değil mi benim yaptığım?
Ha, çok güzel.
Yaz şeyi değil ama güzeldi. Patates ne kadarmış? yirmi bir lira. Bu da kızartmalık gibi. Domatesin var mı?
Domatesim şimdilik var. Yan taraftan alırım. Orada pembe domatesim var.
Ablam alacak, ben taşıyacağım onları. Taşıttırmayacağım. Ben şöyle ablamdan aldım da bunları. Nasıl özlemiş bak. Şimdi otobüsten indik. Ablamı eve bırakacaktık. Yanlış otobüse binmişiz. Oradan <laughs> geçene binmemişiz. Göstereceğim.
Fatih.
yüz bire geldik ablamla da göstereyim size neler gelmiş.
Küçük mü? Benimki herhalde.
Aynen.
Evet.
elli T L. Güzelmiş ama.
Hmm.
Şöyle ufakları var bak. Bunlar da otuz T L.
Hı hı.
Baktığımız gibi. Bak bu güzel, çatlak çutlak değil.
Hı hı.
Onlar öyleydi.
Hı hı.
Şöyle var kırk T L. Sevgililer gününe özel.
Hmm.
Söyle eniştem alsın sana.
Ne yapayım be?
Aa bak şu gelmiş. Ben bunun Philips olanına bakmıştım.
Aa.
Pardon şey Remington mu? Neydi o? dört yüz otuz T L. Aslında öyle bir şey.
Hmm.
Bu ne?
İnternetten bakmak lazım Yeşim.
Termos. sekiz yüz T L. Bak bu marka güzel oluyor.
Değil mi?
Neyi?
Şunu.
Ha evet.
Hı hı.
Ama bilmiyorum.
Bu ne, termos mu?
Şey o senin sevdiğin.
Ay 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 siyah hiç sevmem onu ben.
<laughs> Baksana.
Hmm.
Şeyler gelmiş. Polo'nun kalıpları gelmiş abla.
Terlikler ne güzelmiş.
Hmm.
Ne kadarmış ki?
Yazıyordur. Göremedim. Bak şöyle kalıp gelmiş. Bizimkine benziyor. Ama şeyi böyle bak. Şunu bir tutabilecek misin sana zahmet?
Bizimkinden aynısı.
Ha, aynısıymış. E burada farklı gözüküyor. Bak.
Yo aynı işte.
Orası öyle değil ki bizim.
Nasıl?
Bizim böyle papatya gibi bir şeylerimiz yok ki.
Var var aynısı.
Hayır. Ay.
Sevimsiz şey gel böyle.
Dur.
Aa, bu ne, ayakkabı terlik mi?
Sen terliğini giyiyor musun? He bak bu gelmiş. Brita.
E şimdi bak kalpli.
İkili.
Ne o?
iki yüz elli.
elli lira.
Brita sürahi kullanıyorum ya ben.
He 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 he.
Dönüşte belki seni bırakınca uğrarım.
Ne?
Ha, şunlar gelmiş abla bak, annemin aldığından.
Ne o? Ha.
Şoktan almış ya Sümerciğim.
Bunun fiyatını öğrenemedim.
Dur bakayım, onu kasaya sorarız.
Ama bir daha oraya mı getireceğiz?
Ne olacak? Bir bakayım. Figürlü bıçak. Orada yazmıyor abla. Çocuk bilir mi ki? Yok, burada kupalar yazıyor.
Şu terliğin fiyatını göremedik ama. Değil mi?
iki yüz pahalı değil mi iki yüz?
Aynen.
Ha?
Bence de.
Senin aldığın iki yüzdü.
Ha.
Değil mi?
Aynen.
Hmm, şeyler gelmiş. Orkide saksıları. Bende bir tane yedek var. Başka da bir şey var mı?
Yok.
Şu ablamınkinden. Sen de mi bu fiyatı almıştın? yetmiş.
Ben hatırlamıyorum.
Bak böyle güzel bu. Ablam böyle şey sunumlarda.
Aynen. Güzel duruyor ama masada.
Aynen. Böyle işte hazır gelmişken size de çekelim dedik.
Bir şey var.
Bunlar ne, mum mu? Evet. Koklayayım. Aa, güzel kokuyor bak.
Bakayım. Ha.
kırk beş, kırk beş.
Hmm.
Hep sevgililer günü şeyi bunlar abla.
Hmm.
Bak şöyle bir çiçek var. Ay şurada duramıyorum. Sen diye makyaj.
Evet, zaten çok
Ay tövbe. Saat altı oldu. Camlar hala açık. Birazdan kapatacağım. Yatak odasını falan kapattım. Şimdi neler aldım? Eşim aradı bu arada. Hat gidip geliyor ama en azından haber alabiliyoruz. Bir de bana kızıyor. Sen asker eşisin, niye korktun diyor bana. Tabii dedim, öyle kolay. Şu mutfak giderimde sıkıntı var. Çok koku yapıyor. Bir tane bundan aldık. İnşallah eniştem değiştirecek. Şuna da böyle adaptör aldım arkadaşlar. Çünkü bu kaldırmıyor olabilir dediler. Bu kaçlıkmış şu an görmüyorum ama büyük bir ihtimalle eniştem bunu değiştirecek. Bilmiyorum bugün gelebilir mi? Şöyle ben on iki voltluk aldım diğeri gibi. yüz birden ablam aldı, ben de aldım. Şu Ece'nin pişirme kağıdı kesik on altılı on sekiz T L'ydi. Geçen biz otuz küsüre indirimde almıştık şey. Neydi markası? Bu değildi de unuttum. Hatta keşke iki tane alsaydım. Şöyle paket biber aldım. Bir de Brita sürahiye böyle ikili arıtıcı aldım. Biliyorsunuz ben içme suyu olarak kullanmıyorum ama Yaren sevmediği için. Allah şifa versin inşallah. Ama çay için falan sürahimi kullanıyorum arıtıcı olarak. Hatta şimdi açacağım. iki yüz elli T L'ye gelmişti yüz bire. Bunlar normalde daha pahalı diye biliyorum. Teklileri, ikilileri. Ben en son dörtlü almıştım. O bana bayağı bir gitmişti ama yüz birden böyle uygunu aldım.
Öyle bakalım arkadaşlar. Şimdi yemeğimi ayarlayayım. Ispanak sudaydı biliyorsunuz. Onu birkaç kere yıkamıştım. Birkaç kere daha yıkayayım. Ablama getirecektim. Ispanak çorbası sevmiyormuş. Sakın getirme dedi. Biz tavuk yapacağız fırında dedi. Yaren de yanına makarna falan yapma, çorba yeter anne dedi. Şimdi benim yıkadığım ıspanaklar çok gelecek de yarısını buzluğa koyarız. Şunları eniştem geldiğinde nasipse yapar. Bunları güzel kaldırayım şimdi. Bunu ilk sefer takıyorsunuz. Üç kere böyle arıtıyor, döküyorsunuz. Dördüncüde kullanmaya başlıyorsunuz. Öyle yani. Bugün de akşam oldu arkadaşlar. Çöpümüz var mı? Yok. Ya bugün de akşam ettik. Ablama iyi geldi ama özlemiş çarşıları. Şurada da maç var. Ve hemen mutfağa girdik. Soğanları kestim. Sarımsak üç tane. Bir tane büyük boy soğan. Havuç da koydum. Bunlar şimdi sotelenecek. Bunlar sotelendikten sonra ıspanak ekleyeceğim. Göz kararı. Et suyum vardı dolapta. Onu koydum. Pirincini koyacağım. Daha sonra e, pişmeye bırakacağım. Biraz ılıması gerekiyor normal şartlarda ama ben karıştıracağım böyle kesme yapmasın diye. Yoğurt, limon, un, karabiberle sos hazırlayacağım. Bunlarla buluşturacağım ve çorbamız hazır olacak. Hiç yapmadıysanız Yaren'le ben çok seviyoruz. Hatta eşim de çok seviyor. Ablam sevmiyormuş. Öyle dedi. <laughs> Öyle işte arkadaşlar, vallahi yine koşturmalı bir gündü. Ablama diyorum ki sanki böyle aşırı gezdik gibi oldu ama aslında normalde daha çok gezeriz. İkimizde de böyle halsizlik oldu. Ama sahilin tadına vardık, oturduk. Bir iki de züccaciye gezdik işte. Şimdi bunun üzerine ıspanaklar böyle. Ama hepsini kullanmayacağım. Buzluğa atacağım. Geçen bir arkadaşım e, tarhana biz normalde çok yapmayız demiş. Kendi mi yapmış, bir arkadaşı mı vermiş? Şimdi yanlış olmasın da galiba Fatma arkadaşımdı. Yaparken böyle detaylı çekersen çok sevinirim dedi. Işıkta parlama yapıyor. Ledleri yakmadım. Kapanıp sönüyor ya. Şimdi arkadaşlarım ıspanağı ekleyeyim. Et suyunu da koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz ıspanağı bol olsun. Yarın da içeriz bu çorbayı. Yarın yanına güzel bir yemek ayarlarız. Ya tavuklu bir şey yaparız. Duruma göre bakarız artık. Yeter mi ki? Yeter. Kalan da buzluğa gidecek söylediğim gibi. Buna öyle kırmızı biber falan değil. Sadece karabiber yakışıyor. Onu da sosa koyacağız. Şu kadar böyle pirinç yıkadım.
Şöyle et suyunu koyalım. İlk su koymayacağım. Birazcık kavrulsun da. Ne kadar çok ambulans geçiyor. Allah şifa versin herkese. Kurban olduğum Allah. İçinde bizlere de. Böyle yaparken şimdi ıspanak gözüme az gibi geliyor ama. Neyse bakalım. Bir taşım böyle kaynasın. Hemen pirinci ekleyeceğiz. Şimdi şöyle üç kaşık un koydum çünkü tencerem büyük ya. Bu arada bu yoğurdu beğendim. Normalde BİM'e her zaman gelen yoğurt değil bu. Kaynamaya başladı şimdi. Azıcık su da ekledim ben ona. Şöyle yapayım. Suyu da gitsin. Buna yumurta koymuyoruz arkadaşlar. Bu yeterli herhalde. Bir tane limon sıkacağım. Şöyle bunu tam sıkmayayım da. Bakalım ona göre sıkalım. Bol karabiber olsun. Hatta yetmezse ilave edeceğim. Bunu karıştırmadan şunun pirincini ekleyeyim de ben. Oranın ışığını da kapattım. Çok şey yaptı. Yansıma yaptı. Ispanaklar birazcık pişmeye başlamış. Biz şeyi çok sevdik böyle fırında sebze. Aslında onu da yapsam olurdu ama neyse artık. Şimdi pirinç birazcık pişsin. Hatta ben buna birazcık daha su ekleyeyim. Ondan sonra da bununla ılıştırıp hemen çorbamızı yapalım. Şunu da kaldırayım. Hava karardı iyice. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Su ekleyelim. Eşim arıyor. Hemen ona döneyim. Şimdi aslında kapattık da. Çorbamız bu arkadaşlar. Birazcık daha su ekleyeyim. Çorbam da bu esnada kıvam aldı. Biraz daha katıydı. Ben su ekledim. Limonun hepsini sıktım. Yani bir tane limon sıkmış oldum. Biz limonlu seviyoruz. Şöyle arkadaşlar. Birazdan tekrar gösteririm. Çünkü bir tık daha kıvam alacak. Bu sefer ıspanağını yoğun koydum böyle. Şimdi döküm tencere ya, katılaşırsa birazcık daha su eklerim. Hatta evet, bir kase daha su ekleyeyim. Çünkü bu durdukça da pirinç falan da var. Çorbamızın son hali, bize afiyet olsun. Yanına dediğim gibi Yaren A V M'de arkadaşlarıyla bir şeyler de atıştıracak galiba. Başka bir şey istemedi. Bana da bu çorba turşuyla mis gibi yeter. Evet, şöyle burayı da açmışım. Bol ışık. Arkadaşlar. Ay ben dün buraya bir şey sürmüştüm. Bak çıkmamış lekesi. Şimdi şöyle oturalım. Televizyonumuzu kısalım. Çorbamı içtim. Ekmek falan da yemedim. Ay şöyle döneyim. Ee, Yarenciğim de karnı zaten toktu. Sadece yavan böyle çorba içti. Çayımı demledim. Dedim kapanış için geleyim artık. Ee, editimi yaptım. Zaten hani dolu dolu bir video oldu. Ablamla gezdik biliyorsunuz. Günler sonra ablam çarşıya çıktı. Özlemiş, biz çünkü böyle hafta sonları da çıkıyoruz ya. E, camları da demin kapattım. İnanın saat kaç gibi kapattım demin derken bayağı bir oldu. Eşimle tekrar tekrar <laughs> konuştuk. Dünün acısını çıkardık. Hala bana diyor ki erkekler mi acaba çok geniş, biz bayanlar mı çok pirpiriz bilmiyorum. Sen diyor kaç senelik asker eşisin. Niye diyor evhamlandın? Çünkü arkadaşı böyle iç hatlardan arayınca Barış da o ara uzanıyormuş. Hani elektrik falan olmayınca, normalde karakolda jeneratör var, onu da söyleyeyim. Hani uzanıyordum, dedim ki diyor hatta bu saatte kim arıyor falan, hani önemli bir şey diye düşündüm. Sen aklımın köşesine gelmedin senin aratabileceğin diyor. Sonra diyor sen niye evhamlandın? Burada bir kere daha oldu diyor. Ben hiç farkında değilim. Ama şöyle o olmuş mesela, gece hat gitmiş, biz fark etmemişiz. Sonradan öyle söyledi. Bir de beni kızdırıyor, diyor ki bana bir şey olursa diyor sana zaten anında haber gelir diyor. Allah'ım korusun, Allah'ım esirgesin hepsini. Şimdi unutmadan ee, Ankara'dan Gamzeciğim sana selamlar, sevgiler. Dün böyle Kur'an-ı Kerim'le bana resim atmış, sana ve Şule ablaya dua ediyorum diye. Allah bin kere razı olsun, öpüyorum seni. Ve tabii ki de Nilgünlük Hayatlar Zümrüt ablam. Zümrüt ablamı birçoğunuz izliyorsunuz Nilgün'den, biliyorsunuz. O da böyle ne oldu kızım hayırdır falan diye yazmıştı bana Instagram'da. Dedim Barış'a ulaşamamıştık Zümrüt abla, bayağı böyle bir heyecanlı saatler geçirdik falan. Şimdi ezan okunmadan abdestliyim, Yasin okuyacağım bütün askerlerimiz de içinde eşine dedi. Allah bin kere razı olsun. Onlara da dua edenler çok olsun. Buradan Zümrüt ablamı da Nilgüncüğümü de öpüyorum.
Öyle işte arkadaşlar, az önce Aysun da sordu var mı eşinden haber diye. Çok şükür ya valla. Yani ben ne kadar böyle akşam kimseye söyleyip de evham yapmasam da gündüz bilmeyenler de öğrenmiş oldu yani. Neyse bakalım, bugün izlediğiniz gibi ablamla gezdik. Ee, yarın bakalım neler yaparız bilmiyorum. Yeter ki sağlıklı olalım da Allah'ın izniyle her günümüz böyle dolu dolu geçsin. Yarın da günlerden cuma, herkese hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşmak dileğiyle sizleri seviyorum. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.